Kafan.
Herkese merhaba arkadaşlar. Video başladı mı lan? Heh, başlamış. Herkese merhaba arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Yeni bir kanal açmaya karar verdim. Normalde benim Elis Vlogs diye bir kanalım var. Saçlarım neden gri? Her neyse. <laughs> Benim Elis Vlogs diye bir kanalım var. Vlog kanalı. Sonra biz Roblox videoları çekmiştik birkaç tane. Sonra dedim ki ben onları sileyim. Yeni Roblox kanalı açıp onu yükleyeyim. Kardeşim de var yanında. Kardeşime de kanal açtık. Aynı benim gibi Roblox kanalı. Onunla da Yağız Alp Gezer. Abone olursanız çok mutlu olurum. Bu ilk videom Roblox kanalım. Elis Vlogs yani vlog kanalıma da abone olmayı unutmayın. Ana kanalım o normalde. Her neyse biz parkurumuza başlayalım. Saçlarım neden gri bilmiyorum. Ben 28'e kadar geldim. Ama size çekmeyi unuttum. Yani unuttum derken daha doğrusu <clears throat> oyun oynuyorum. Dedim ki ben bir Roblox kanalı açmıştım. İşte ona video yükleyeyim bari dedim. Kardeşimle oynayacaktık. Kardeşimde Roblox'u var da. İşte kardeşimin telefonunun şarjı bitti. <laughs> O yüzden ben oynuyorum. Kardeşim de yanımda. Kardeşim size bir şey söyleyecekmiş herhalde.
Arkadaşlar ama bu arada lava, ben bunu bir kez oynamıştım. Lava deyince ölmüyorsun.
Evet, bilin lava girince birkaç saniye ölmüyorsun ama hatta bazen ben düz gidiyorum. Bakın gördünüz mü? Üstündeyim şu an, düşmüyorum. Yani değişik bir oyun ama bazı yerlerde de düşüyorum.
Arkadaşlar çünkü bu resimden baksanıza pastel boyadan boyamışlar bunu.
Ne alaka?
Ama öyle gözüküyor ya da kağıt su.
Bu arada arkadaşlar çok soruyorsunuz. Benim kardeşim 8 yaşında. Yani Elis Vlogs kanalından soruyorsunuz. Ben de 13 yaşındayım. Sesim biraz küçük gibi gelebilir ama <clears throat> hastayım. O yüzden sesim böyle. Yoksa yani düzgün benim sesim. Belki genç bir kız gibi. Genç bir kız mıyım bilmiyorum. Bazıları velet diyor, <laughs> bazıları büyük diyor.
Ay şu arabaya böyle bu deniz arabası galiba.
Yağız ekranımız yok, söyleme, boş ver. Çünkü ekranımız yok. Biz normalde yanında bizim ekranımız da çıkacaktı. Tabii yüzümüzü göstermiyoruz da. Ben maske takmıştım. Maske yani koronavirüs maskesi. Onu takıp çekecektim. Kardeşim de ya maske takacaktı ya da yanında gözükmeden duracaktı. Ama yapamadık. O yüzden böyle çekiyoruz. Kayıttayız değil mi? Bazen çekiyorum. Kayıta almamış oluyorum. Ya da bir buradan bir buradan gidelim. Neden iki tane var bilmiyorum. Squid Game mi yapmaya çalışmışlar bilmiyorum ama sürekli bu da çıkıyor. Bu çıkıyor.
Arkadaşlar renkli cam mı olur?
<clears throat> Renkli camla alakalı.
<laughs> Renkli cam.
Renkli şeritler gibi. Ya da işte bir tane duvar gibi beton falan almışlar. Renk renk boyamışlar gibi bir şey.
Arkadaşlar siz de bu arada renkli cam gördünüz mü, yorumlara yazın.
Renkli cam mesela gökkuşağı falan çıktığında ama gökkuşağı camamış hep.
Evet.
Bu da benim çok gözüme alıyor.
<laughs>
Ben bir kez daha bunu oynadım ama yarısını. Size video çekeceğim diye çıkıp bir daha yine. Ben bir 50'ye 40'a falan gelmiştim herhalde. <clears throat>
Arkadaşlar bu arada ben size Roblox ismimi söylüyorum.
Evet, istek atabilirsiniz.
DVTY 8970.
Ben de <clears throat> 70 değil 7.
70 derken 7 yani.
Ben de video sonunda ismimi açıklayacağım. Yani videonun sonuna kadar izleyin ama ilerletmeyin. Çok güzel şeyler de yaşayabiliriz aralarda. O sürpriz.
Arkadaşlar bu arada benim eskiden ismim XXG422 idi.
La.
Ama değişti.
Evet, sonra o hesabı ban yedi, kapandı. O yüzden yeni hesap açtık. Hesaplarının şifrelerini, şeyleri falan genellikle ben yapıyorum. Yapıyorum derken uyduruyorum, bir şeyler yazıyorum. Bazı şifreleri kabul etmiyor. O yüzden.
Arkadaşlar bu arada sizin de Roblox'unuz varsa bana istek atabilirsiniz.
Evet, bana da atabilirsiniz. Bir de düşünsene Yağız bir sürü istek atılıyormuş. <laughs> İnşallah öyle bir şey olur. Ben bütün istekleri kabul ediyorum normalde. Atabilirsiniz yani.
Ama
Eskiden, bir dakika bir şey diyeceğim, sözümü böldüm ama ben eskiden hiçbirini kabul etmiyordum. Sonra aklıma geldi benim Elis Vlogs diye kanalım vardı. Ondan da ismimi açıklamıştım. Bana istek atabilirsiniz demiştim. Herhalde onlar diye düşündüm. Rastgele tanımadığı birine kim istek atar yani? Tabii ben de tanımadığınız biriyim de. Videodan gördünüz yani. Rastgele bir anda atmazsınız. Bir yerden görüp atarsınız. Bu da ikide bir niye götüme dök. Burayı biplerim belki. Biplemeyi unuttuysam da çok özür dilerim. Lan ben niye buraya atladım? <laughs> Kafam karıştı, şuraya atlıyorum ya. Bir dakika. Wow, turuncu göl. Ay göl mü diyorum. Aa, turuncu deniz. Uy, lan. <laughs> Ben bunu videodan önce de yaptım kardeşim.
<laughs>
Gülmüştüm. Ne bileyim. İşte ne diyeceksin sen? Çok konuştum.
Arkadaşlar biz bu arada bir arkadaşlar bu Daşemeci var ya, onu izliyorsunuz biliyorum ama o bizden o dünyanın sesi dünyadan aya kadar bağırıyor video.
Biraz sesli, sesin duyulmuyor.
Videoda sesi çıksın diye bağırıyor. Bu arada biz ondan çalmıyoruz. Ben çok izlemiyorum. Kardeşim izliyor. Ayşe Mece Arı, işte Yusuf Arı, ne bileyim Efe Arı falan. O izliyor. Ben çok izlemiyorum. Bazen televizyondan açıyor. Ben de ne yapayım, boş boş oturayım mı izliyorum ya da tabletimi açıyorum.
Bu arada Ertuğrul <clears throat> kanalını izliyorsanız Ertuğrul çok bağırıyor. Haberiniz olsun.
Ben onu bilmiyorum bile bu arada.
Ben biliyorum.
Yani sen izliyorsun, sen velet misin gibi şeyler söylemiyor, ben izlemiyorum.
Ama böyle bak. Ne yapıyorsun? Böyle yapıyor, böyle konuşuyor. Neyse.
<laughs>
<laughs> Abisi bile daha normal konuşuyor.
Abisi derken?
Sakallı <laughs> Sakallı kel olan aklıma geldi.
Sakallı mı?
Sakallı Keloğlan, sakallı Keloğlan.
O kim? Sakallı Keloğlan.
Keloğlan, Keloğlan.
Keloğlan. Keloğlan işte çizgi filmindir nedir? İzleyenler like atıp abone olup yorum yazsın. Biraz fazla şey söyledim. Ama olsun. Ben izlemedim bu arada. Belki bir bölümünü falan izlemişimdir. O da küçükken televizyonda çıktıysa izlemişimdir.
Bu arada benim ablam bu arada ben ablamın kanalında bazen oluyorum.
<clears throat>
Bu arada.
Yani Elis Vlogs'tan bahsediyor. O kanalda abone olun. Burada hangisi derseniz bir sürü Elis Vlogs adlı kanal var. Benim abonem eskiden 245 mi? Öyle bir şeydi. Aynen 245'ti. Ama siz bunu izlerken 250 falan da olmuş olabilir. Ama az mı abonem bilmiyorum. Öyle çok şey konuşmuyorum da. <clears throat> Geçiyoruz. Çok fazla konuştuk. Biraz susalım.
Evet.
Şu troll yapmak istiyorum da Robux istiyor. Benim Robux'um şu anda kaç lan? 250 mi 260 mı öyle bir şeydi. Ha, 263.
Ama galiba
Kardeşimin de 247.
evet.
Ay, merdivenin içine gir. Oha, az önce değdim ama bir şey olmadı. Gördünüz mü?
Abla değdin ama canın gidiyor öyle.
He canım, çünkü hafif değdim, anladım.
Öyle canın gidiyor.
Evet. Bu arada biz Obi'den çok konuşmak için mi yaptık bu işi? <laughs> Konuşuyoruz, izlemekte çok bir şey yok çünkü. Obi yani.
Arkadaşlar bu arada bizim
<clears throat>
gerçekte bizim kalbimiz o kadar çok olmuyor. Bizim kalbimiz gerçekte hep bir tane.
What?
Herkesin bir tane.
Nasıl yani? Yaz onu herkes biliyor. Onu anca anaokulu bilmez herhalde.
Pardon.
Tamam, bunu anaokullar için söyledim.
Ya da krem. Benim ikide bir neden böyle oluyor götüme bakın.
<laughs> Ya ayakları da havada oluyor yürüyün.
<laughs> Neden bilmiyorum, bir anda böyle oluyor. Ayaklarım havada mı? He şu ananın.
<laughs> Boşluk.
Bakın belim havada, belimle şeyim.
<laughs>
Bacaklarım. Neden bilmiyorum. Herkes de öyle herhalde. Herkes bu videodan sonra eminim ki bakacak.
Arkadaşlar bu da benim Roblox karakterim bir ama ten rengi yüzlü.
Bacon. Bacon dedi bu arada, çok duyulmuyor.
Ten rengi yüzlü ve benim karakterim Bacon ve ten yüzüm
Ne anlat?
ve gözlüğüm var bir tane.
Evet. Zaten o isimle bir tek sen varsın herhalde.
Beni de tanıtsın. Arkadaş bir baksana başka birileri kaçıncıda filan. Sen aşama 63'tesin.
64.
64 olmuş şimdi.
En fazla 89'da Sinem.
Sinem mi? Sinem kim?
Ya ne bileyim ya.
<laughs> Sinem kardeş, kardeş, kardeş.
Bir de Sinem bizim takipçimiz çıkıyormuş.
Sinem kardeş.
O zaman hemen onunla oyun oynayayım arkadaşlar.
<laughs>
Bu arada bizi izleyenlerin hepsi şu an yorum atsın. Arkadaşlık isteği atsın bana ve yorumuna da Roblox adını yazsın ki ben ona göre kabul edeyim. Bazı tanımadığım insanlar da bana istek atıyor. Bazen ben de yapıyorum. Rastgele bir isim yazıyorum. O kişiye istek atıyorum. Bilmiyorum. Genellikle de kabul ediyorlar.
Arkadaşlar bir de siz bana istek atarsanız, sizin videonuz varsa size abone olurum.
Kanalınız varsa demek istiyor. Yani şöyle demek istiyor arkadaşlar. Çok anlaşılmıyor. Sesi biraz sessiz geliyor da <laughs> çok bağırmıyor. Ben bir tık daha bağırıyorum.
Evet.
Ne diyecektim? Diyor ki bu videoyu izleyip işte bana istek atanlarla video da çekeriz gibi bir şey demek istiyor herhalde, değil mi?
Evet.
Evet. Bize istek atanlarla kabul edip onlarla artık videolar çekeceğiz.
Evet.
Hem bir de size şey sormak istiyorum. Bilenler yorumlara yazsın. Bu Roblox oyununda sesimizi nasıl açıyoruz? Yani Roblox'ta atıyorum Sinem vardı ya az önce. O Sinem de bizim sesimizi duyacak herkes. Yani Roblox'ta konuşabileceğiz. Onu nereden açıyoruz? Şuradan ayarlar diyeceğiz. Buradan sonra ne yapacağımızı bilmiyorum. Bir şeye basacağız mı? Basamıyorum.
Ayar oyuna baştan girdi.
Arkadaşlar videoyu burada bitireyim çünkü baştan girdi. Bazen bende böyle <laughs> şeyler oluyor. Ama tekrardan kaldığım yerden devam edersem bir şey yapmam.
Yok, birden başlıyor. Aa, saç rengim de geldi. Arkadaşlar videoyu burada bitiriyoruz. Zaten bir yarıya falan gelmiştik. Ben o kadar gelip videonun devamını büyük ihtimalle çekerim. Kaç tane bildirim var? Çok da değilmiş.
Yani part 2'sini de yaparız.
Aynen, partisini de çekeriz. Şimdi birinci 103 olmuş. Kral Maydanoz. <laughs> 103.
Aynen.
Evet arkadaşlar, bay bay. <laughs> Hemen bay bay diyorum da. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay. Olmadı. <laughs> Kanalımıza like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bay bay. <laughs> Olmuyor. Bay bay. El sağlayamıyorum, üzgünüm. Bay bay.
Şey ağlama.
Bekle, kapat.